Aa, hocam siz burada mıydınız? Ben siz yoksunuz diye kapıyı çalmadan girdim, kusura bakmayın.
Önemli değil. Erkencisin.
Ben size kahve getirmiştim. Odanıza bırakacaktım. Sütsüz ve şekersiz.
Sen ben gelmeden kahveyi odama mı bırakacaktın?
Evet.
Sen makyaj mı yaptın?
Evet biraz.
Hiç ihtiyacın yok ki. O kadar güzelsin ki.
Of! Hocam yandınız ya.
Sen yandın esas, ben değil. Önemli değil.
Değil, önemli değil.
Tamam tamam, yok bir şey yok. Sen eline bak, elin yandı.
Hiç önemli değil. Ben şey yapayım o zaman. Bu dökülmüşü bırakıyorum. Siz benim kahvemi içersiniz. Şey yapayım. Gerçekten çok özür dilerim. Vizite görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun Gül ya? Kızım bir kendine gel ya. İş yerindesin. Ne bu heyecan?